Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi geldik 18. yüzyıl yenileşme hareketlerine. 18. yüzyıl yenileşme hareketlerini bir önceki dönem yenileşme hareketlerinden ayıran en büyük fark bu dönem ıslahatların, yenileşme hareketlerinin Avrupa'yı tarzda, batılı anlamda olmasıdır. Bu Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiği anlamına gelir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Osmanlı'da her ne kadar batılılaşma Lale Devri ile başlamış olsa bile ilk defa Avrupa tarzda kurumlar 1. Mahmut döneminde Osmanlı'ya girmeye başlayacaktır. O da hendesehane olacaktır. Avrupa tarzda kurulan ilk kurum askeri alanda olacak. Ama Avrupa'yı tanıma, Avrupalılaşma, Batılılaşma, Avrupa'ya kapı pencereyi açma Lale Devri'nde gerçekleşecektir. Bunu unutmuyoruz. O zaman 18. yüzyıl ıslahatları batılı anlamda olacak. Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul edecek. Arkadaşlar şimdi sorularımızı teker teker soralım. Lale Devri yenileşme hareketlerinin özelliği nedir? Lale Devri 1718-1730 yılları arası. Arkadaşlar Lale Devri 1718 Pasarofça Antlaşması ile başlar. 1730 Patrona Halil İsyanı ile sona erer. Bu devrin padişahı 3. Ahmet. Bu devirdeki ünlü simaları unutmayın arkadaşlar. Sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Tamam mı? İbrahim Paşa. Arkadaşlar Avrupa'yı tanımanın gerekliliğini düşünüp Avrupalılaşmayı başlatan şahıs Damat İbrahim Paşa'dır. Bu ismi de unutmuyoruz. Arkadaşlar bu devrin diğer ünlü siması Levni'dir. Levni Nakkaş, minyatür üstadı. Diğeri Nedim'dir. Arkadaşlar Nedim ise şair, saray şairidir. Diğeri ise arkadaşlar Yanyalı Esat Efendi'dir. Yanyalı Esat Efendi de artık Milli Eğitim kitaplarına girmiş ve Muallimi Salis olarak isimlendirilmiş İslam alimlerimizden, dönemin alimlerinden bir tanesidir. Ama en ünlü simalardan birisi, birazdan şuraya yazacağım bunu, 28 Mehmet Çelebi'dir. Osmanlı'nın gönderdiği ilk elçidir. Şimdi bu devirde neler olmuş ona bakalım sizinle. Birincisi şu, Avrupa'ya geçici elçilikler açıldı. Ki ilk elçimiz 28 Mehmet Çelebi'dir ve 28 Mehmet Çelebi Paris'e gönderilmiştir. Arkadaşlar Paris'te belli bir süre, bir yıldan kısa bir süre kalmış. Orada gördüklerini, hissettiklerini, Avrupa'yı tanıdıklarını, Avrupa'da gördüklerini, tanıdıklarını Sefaretname adlı eserinde dile getirmiştir. Sefaretname eseri Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya açılan penceresi kabul edilir. Osmanlı Avrupa'yı Sefaretname adlı eseriyle, 28 Mehmet Çelebi'nin bu eseriyle tanımıştır. Bu eseri de asla unutmuyorsunuz. Arkadaşlar peki burada şöyle bir soru soralım kendimize.
Avrupa'ya ilk elçilikler açıldı ya, yani Fransa'ya açtık ilk elçiliğimizi. Peki Osmanlı neden Avrupa'ya elçilik açma ihtiyacı hissetmiş? Birincisi şu, Avrupa ile diplomatik ilişkileri başlatmak istiyor. Yani artık sorunlarını masa başında çözmek istiyor, savaş alanında değil. Bu Osmanlı'nın Avrupa'nın diplomatik üstünlüğünü kabul ettiğini, siyasal üstünlüğünü kabul ettiğini gösterir. Diğer bir ifadeyle Osmanlı Avrupa'yı yakından takip etmek, yakından tanımak istiyor ve Avrupa'daki gelişmeleri izlemek istiyor. O yüzden de Osmanlı 28 Mehmet Çelebi ve arkasından başka kişileri de Avrupa'ya elçi olarak gönderiyor. Ama bu elçilikler sürekli elçilikler değil. İkamet elçilikleri değil, daimi elçilikler değil. Bunlar geçici elçilikler. Yani deneme amaçlı gönderilmiştir. O zaman biz bu ilk bilgimizi asla unutmuyoruz. Şimdi ikinci bilgimiz de şu. Bu devirde ilk Türk matbaası açılıyor. Arkadaşlar matbaayı biz tarihte ne dedik? İşte Türk tarihinde ilk defa matbaayı kullanan uygarlık Uygurlardır ama buradaki matbaa hareketli harflerdir. Baskı teknik matbaa değildir. Tahtadan yapılmış, harflerle yapılmış baskı matbaalardır. Avrupa'da ya da dünyada ilk defa teknik matbaa Jean Gutenberg tarafından 15. yüzyılın ortalarında icat edilmiş. Osmanlı'ya ise bu matbaa 1727 yılında gelmiş. Yani epey bir süre gecikmeli olarak gelmiş. Bunun çok farklı sebepleri olabilir. Osmanlı'nın Avrupa'nın gerisinde kalması, ulemanın baskısı gibi, yenileşmenin geç başlaması gibi etkenler olabilir ama Osmanlı'da ilk matbaayı arkadaşlar 28 Mehmet Çelebi'nin oğlu Said Efendi, Mehmet Said, Said Efendi ve arkadaşlar İbrahim Müteferrika kurmuş. O zaman şuraya baktığınızda 28 Mehmet Çelebi'nin Paris'e giderken yanına oğlunu da götürmesi Avrupa'daki teknik gelişmelerin Osmanlı'ya aktarılmasını da sağlamış. Gelen ilk teknik aletlerden birisi de matbaa olmuş. Peki Osmanlı Avrupa'yı örnek alarak matbaaya getirip kuruyorsa kendi ülkesinde, buna da Şeyhülislam izin veriyor. Dönemin Şeyhülislam izin veriyor. Bu olay Osmanlı'nın Avrupa'nın teknik üstünlüğünü kabul ettiği anlamına gelir. Fakat arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Osmanlı'da hattatlar var. Mücellitler var. Müzehhipler var. Müzehhip ve müstensihler var. Müstensih. Bak 4 tane grup yazdım. Hattatlar el yazması eser yazanlar, mücellitler bunu ciltleyenler, müzehhipler süsleyenler, müstensihler ise kopya yapıp çoğaltanlar. O yüzden her ne kadar matbaa gelmiş olsa bile bu meslek gruplarının işsiz kalmasını engellemek amacıyla ya da ulemanın baskısını engellemek amacıyla matbaada dini eserlerin basımı yasaklanmış. Bu nedenle sadece pozitif eserler, dini olmayan eserler basılmış ve ilk basılan eserde arkadaşlar Vani Bey'in sözlüğü olan Vankulu Lugatı olmuş. Bu bilgiyi unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? O zaman ilk Türk matbaası dediğim matbaa Osmanlı'da İbrahim Müteferrika Mehmet Said Efendi tarafından kuruluyor. Bu devlet matbaası değil, Türklerin kurmuş olduğu özel matbaa oluyor. Burada şöyle bir yargıda da bulunabiliriz. Demek ki Osmanlı Devleti'nde matbaa vardı ama Türklerin matbaası değildi. Ermeniler, Yahudiler, Rumların İstanbul'da kendi matbaaları vardı ama bir Müslümanın matbaası yoktu. İlk defa işte Lale Devri'nde gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu dönemde Doğu kültürünün bir ürün olarak çiçek aşısı Osmanlı'da da uygulanıyor. Yeniçeri Ocağı'nın bir bölümünden Tulumbacı Ocağı adıyla, bunu da unutmuyorsunuz, itfaiye örgütü kuruluyor. İstanbul yangınlarını engellemek amacıyla, bak bunlar batılı değil, tamam mı? Çuha imalathanesi, dokuma imalathanesi kuruluyor. Batı ve Doğu klasikleri, eserleri Türkçe'ye çevriliyor. Hatta ilk defa bu dönemde yavaş yavaş böyle halk kütüphaneleri, Laleli kütüphaneleri kurulmaya başlanıyor. Arkadaşlar en önemli bilgilerden birisi de barok tarzıyla, barok ve rokoko tarzıyla mimari eserler yapılıyor. Barok ve rokoko Yeni Çağ Avrupa'sında arkadaşlar kullanılan mimari tarz. Orta Çağ'da gotik mimari tarz vardı. Yeni Çağ'da barok ve rokoko kendini gösterdi. Osmanlı'da da Lale Devri'nden itibaren barok ve rokoko tarzında, özellikle barok tarzında mimari eserler yapılıyor. Peki nasıl oluyor bu? 28 Mehmet Çelebi Paris'ten İstanbul'a gelirken Fransa'da Paris'teki sarayların maketini getiriyor ve bu maketler örnek alınarak Osmanlı'da Avrupa mimarisine uygun eserler yapılıyor. Mesela işte Sadabat Kasrı. Sadabat Kasrı. Arkadaşlar 3. Ahmet Çeşmesi. 3. Ahmet Çeşmesi ve ilerleyen süreçte Nuru Osmaniye. Bitişik yazıyorum. Nuru Osmaniye Camisi. Bu tarzda yapılan, Batı tarzında, barok tarzında yapılan bizim ilk mimari eserlerimiz oluyor. Sıralaması Sadabat Kasrı, 3. Ahmet Çeşmesi'dir. Nur Osmaniye Camii de dini mimari alanında ilk defa barok tarzıyla yapılmış eserimiz oluyor. 3. Osman dönemine denk geliyor. Şimdi bunlar yapılırken tabii ki halkın sıkıntıları var. Yani İstanbul'da sıkıntı var, Anadolu'da sıkıntı var. Ve bu arada İran savaşları da var tabii. 1722'de başlamış, hala da devam ediyor. Şimdi yenilik var. Tamam, halk problem değil, halk bir sıkıntı çıkarmıyor. Ancak Lale Devri'nde arkadaşlar sarayda bir de zevk-u sefa var. Yani eğlence var. Padişah devlet yönetiminden biraz daha uzak bu Lale Devri'nin vermiş olduğu şaşa sonucunda ve halk isyan çıkarıyor. 1730'da, onu şuraya yazacağım arkadaşlar. 1730'da Patrona, hemen şöyle geri geleyim. Yanlış olmasın. Patrona Halil isyanı çıkıyor.
Patrona Halil isyanı çıkıyor. Bu isyan İstanbul halkında destek verdiği bir Yeniçeri isyanı oluyor. Bu isyan sonucunda 3. Ahmet tahttan indiriliyor. Yerine 1. Mahmut geçiyor. Damat İbrahim Paşa idam ediliyor. Nedim saraydan kaçarken ayağa kayıyor, düşüyor, ölüyor. Ve bunun sonucunda Lale Devri sona eriyor. Ama peki yeniliklere dokunuluyor mu? Matbaaya dokunuluyor mu? Hayır, matbaaya dokunulmuyor. Ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Eğer Patrona Halil isyanı olmamış olsaydı bu yenilikler biraz daha güzel bir şekilde devam edebilirdi. Böyle bir isyanın çıkması Avrupa'yı tarzda ıslahatların devamını belli bir süre engelliyor. Yerine geçen padişahlar korkuyor elbette Yeniçerilerden dolayı. O yüzden şöyle diyebiliriz. 18. yüzyıl ıslahatları Avrupa'yı tarzıdır fakat isyanlar yüzünden sekteye uğradığı dönemler olmuştur. Buna iki isyan örnek veririz. Biri 1730'daki Patrona Halil, diğeri 1807'deki Kabakçı Mustafa isyanları örnek olarak verilir. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar.